Arkadaşlar şimdi Kazım Karabekir'i okuyacağız. Arkadaşlar benim hikayeyi öğrenmek ister misiniz? Evet demiş. Ondan sonra da Kazım Karabekir e, anneannemi sarılmış onun, e, dedesine, anneannesine. Ondan sonra da Kazım Karabekir Kazım Karabekir e, arkadaşlarıyla toplanmış. Eğlence başlıyor demiş. Ondan sonra da bir tane çocuğa Kazım Karabekir düşmanlar saldırdı. Tamam o zaman hemen öldür. Öldürmeyeceğim. Ama e, kötü arkadaşlar var demiş Kazım Karabekir. Ondan sonra da Kazım Karabekir koşmuş, koşmuş. Kazım Karabekir büyümüş, büyümüş. Koskocaman bir abi olmuş. Ondan sonra da Kazım Karabekir ödül kazanmış. Ben ödül falan istemiyorum. Gemiler savaşıyor. Ondan sonra bir balık bırakmış. E, silahlı bir gemi. Sonra bizim köye geliyor. Ondan sonra da atına binmiş. Hadi tı tı. Ondan sonra da Kazım Karabekir atına tekrar binmiş. Ondan sonra zah demiş. Ondan sonra da Kazım Karabekir hadi zah zah kısmış. Ondan sonra da Kazım Karabekir ondan sonra da Kazım Karabekir Atatürk'te arkadaşlar var sanmış. Ondan sonra da çok korkuyorum. Ondan sonra da asker kötü asker oraya saklamış ve kısmış. O, e, Kazım Karabekir de ondan sonra selam vermiş ikisi de. Ondan sonra da Kazım Karabekir atına binmiş, şapkası takmış, para almış. Ona vermek için o da bir tane ona bir şey almış. Ondan sonra da bakın bu benim demiş bir tane baba. Ondan sonra bir tane baba da e, top oynuyor diye söylemiş. Bakın bu da benim yeni baba. Bu hikayede görüşmek üzere. Bay bay. Yeni videomuzda abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Ben bu.